Evet, bulaşık makinemizin <clears throat> devir daim su pompası. Makinemiz su alıyor, su boşaltıyor fakat suyu devir daim etmiyor. Yani pervaneleri çalıştırmıyor. Çalıştırmaması sebebi buradaki devir daim pompasına bağlı olan kondansatör. Gördüğünüz gibi artık bu... Bir saniye babacığım. Bu artık dolmuş.
Oradan da su geliyor.
Evet, aşağıdan da su geliyor babacığım.
Bak buradan su geliyor.
Önce buradaki kaçak su valfine baktım. Sorun yok. Ama ihtimalim bunu değiştireceğiz. Yenisini aldık. Yine aynı değerde. Değerlerin aynı olmasına dikkat edeceksiniz. 5 MF yani şuradaki birim. Kondansatörümüzü bağladık. Yine uçlar kırmızı ve mavinin aynı yerlere gelmesine dikkat ederek bağladık.
Baba burada mavinin böyle.
Şimdi yerine montaj ediyoruz. Evet, makinemizin kondansatörünü değiştirdik. Eskisi burada gördüğünüz gibi. Bunu çıkarırken iki ucuna sakın dokunmayın. Çünkü bunlar elektrik yüklü oluyor. Buna dikkat edelim. Aynı değerdeki kondansatörümüzü alıp takmıştık. Şimdi makinemize ilk elektriği verdik. Fişimiz takılı. Atık su borumuz burada. Soğuk su girişimiz açık. Makineyi şimdi kontrol etmek için kapağı kapalıymış gibi kandırıyoruz. Switch'imizi aktif ettik. Çalışma butonumuzu açtık. Programımızı açtık. Evet, makinemiz çalışıyor. Bakın. <laughs>